Evet arkadaşlar, bugünkü videomda da sizlere balkonlarınıza, oturma odalarınıza, çocuk odalarınıza basit kırlent tarifini vereceğim. Şimdi elime hazırlamış olduğum kumaş şu anda sizlerin önünüzde hazır. Ben kırk beşe kırk beş, kırk beş, kırk beş. Siz istiyorsanız elliye elli de yapabilirsiniz. kırk beş santime iki santimle dikiş payı vererek kırk yedi santimde kırlentimi hazırladım. Aynı şekilde alt kısmında da astarımı da aynı şekilde ayarladım. Şimdi mezromu şöyle şöyle yerine döndüreyim. Alt kısmından, alt kısımda astarın yerinden size daha iyi tarifini vereceğim. Şimdi onu da evet şu şekilde ayarlayalım. Ben evimde bulunan toptancıdan aldığım metre hesabı mezromu şu şekilde ağız kısmını ayarlıyorum. Bakın bir bütün olarak ayarlayacağım ama bunu bir bütün olarak dikmeyeceğim. Astarımın bakın şu kısmına kadar, birazına kadar dikiş yapacağım. Biraz orta kısımda bırakmaya çalışacağım. Ama bir bütün olarak da fermuarınızı dikebilirsiniz. Orta kısma da bu şekilde tarif ettiğim şekilde de dikişini yapabilirsiniz. Hadi gelin şimdi makinede dikmeye devam edelim. Astarımın ağız kısmını belirledikten sonra bakın bu işlevi tam tersine de uygulayabilirsiniz. Ben böyle kendime daha kolay geldiği için. Neden? İğnelemedim. İğnelediyseniz yapabilirsiniz. İğnelemediğim için bakın bu da bir değişik sistem olsun. Hem göstermiş olacağım sizlere. Overlock soranlar, benim Instagram ve Facebook takipçilerim. Overlock'ınız yoksa evinizdeki makinenizle bunu birkaç kez söylemiştim. Bu şekilde overlock tarzını yapabilirsiniz. Yani makinenizin ayağını kumaşınızdan dışarıda, bir ayağını dışarıda bırakıyorsunuz. Bir ayağı içeride. İğneniz sadece kumaşın gidişinde ve gelişinde olacak. Yakınlaştırayım. Evet bakın daha net göreceksiniz. Şimdi ben sürfüleyi ayarına makinamı alıyorum dikiş ayarında. Evet şimdi sürfüle ayarında makinamı bakın ayağım kumaşın dışında, öbür ayak kumaşın içerisinde, iğne tam bakın kumaş tam bu iğnenin ortasındaki ayağın ortasında bir delik açık var o kısımda ve bu şekilde aynı overlock makinesindeki gibi sürfüle işleminizi yapabilirsiniz. Evet şimdi geri dönüyorum. İlk önce sürfüle yapmamın sebebi kumaşımı iğnelemedim. Evet şimdi de düz dikiş dikemiyorum diyenler dikiş diker, dikerken ayak dikkat ederseniz, ayağa çok dikkat ederseniz kaydırma yapmazsınız ve dümdüz bir dikişiniz olur. Bakın şimdi bu sefer de ayağı tam kumaşın şu kısmına denk getiriyorum ve hiç kaydırmıyorum. Bir git gel işlemi yapacağım. Bakın ayağımı sadece kumaşın uç kısmında bırakıyorum ve dikişimin hem eğri olmaması için Düzgün bir dikiş elde edebilmek için bakın dümdüz bu şekilde dikiyorum. Evet, şimdi astarımın öbür tarafını, öbür işlemini yapmaya devam ediyorum. Aynı şekilde karşı tarafta yaptığım gibi ayağımı tekrar dışarı çıkardım. Bir ayağı içeride. Kumaşım tam orta deliğinde. Bakın tam bakın şöyle orta kısımda sürfile işlemini yapıyorum. Aynı overlock'taki gibi kumaşımı tam kenarından, bakın tam kenarından overlock işlemini aynısını yapmış oluyorum. Şimdi ağız kısmını da hemen onu da sürfilesini yapıp etrafının dikiş işlemini tamamlayacağım. Ağız kısmındaki sürfile işlemini bitirdikten sonra tekrar kenarımdaki kalan dikiş yerimi ayağıma tekrar bakın kumaşın tam köşesinde. Hatta eğriliğiniz varsa, oldu ya eğri kestiyseniz, dümdüz buna baktığınızda bakın kumaşta kestiğiniz eğriliği bile görebilirsiniz. Evet, balkon koltuklarınıza, oturma odası koltuklarınıza rengarenk yastıklar yapmaya ne dersiniz? Hadi gelin bu videomda da siz de yastık yapmaya başlayın. Evet, kenarların dikim işlemi bitti. Şimdi gelin az önce gösterdiğim yeri tarifini vereyim. Şimdi ben ağız kısmında şöyle beş on santimlik kenar kısmında, aslında bunu normalde dikerken yapabilirim ama daha net anlatabilmek için bakın şöyle bu kısmı bu kadar sadece on santim olarak dikişini yapıyorum. Araya fermuar yapacağım için aynı şekilde de karşı tarafa da aynı bir on santimlik dikişimi yapıyorum. İsterseniz bir bütün olarak da fermuarınızı dikebilirsiniz. Evet, şimdi bu işlem de bitti. Bakın şimdi burası ağız kısmı. Şöyle açıyorum. Şimdi fermuarı yerleştireceğiz. Bakın iç kısmı, iç kısmı içeride. Dikilen kısım dışarıda. Burayı çok iyi takip edin. Kameramı biraz uzaklaştırdıktan sonra şöyle bakın elime mezromu alıyorum. Mezronuzun, mezronuzun bakın fermuarını çektiğiniz yer burası. Şimdi mezromuzu fermuarımızı çektiğimiz yere şöyle elimizle ters tutuyoruz. Bakın mezromuzu şu şekilde ters tutuyorum. Mezromu tuttuğum yer düz olan iç kısma, bakın düz olan iç kısma. Şimdi şöyle hemen iğneleyeyim ki Görebilin neyi anlatmak istediğimi. Bakın tam ters kısmını, mezromu tersini çevirdim. Bakın ters kısmı, düz kısmı içe bakıyor, iç kısma bakıyor. Ters kısmını şöyle buraya hemen iğneliyorum. Bakın ters kısmı terste. Mezromun burası kumaşımın, yastığımın ters kısmı. Mezromun da ters kısmı bu kısım. Bakın tersle beraber. Düzü de mezromun dişlileri de iç kısmına bakarak ağız kısmına fermuarımı yerleştiriyorum. Şimdi fermuarımın bu tarafını iğneledim. Karşı tarafını da aynı şekilde bakın fermuarın ters kısmı bize bakıyor. Fermuarın düz kısmı yastığın iç kısmına bakıyor. Şimdi makinede, evet ben iğnelemeden de dikmek istemedim hem gösterdiğimiz için. Şimdi aynı şekilde bakın yastığın kendisini dikerken de aynı işlevi yapacağız. Şimdi makineme yerleştiriyorum. Bakın bıraktığım o köşedeki dikiş yerini şöyle açıyorum. Bıraktığım o köşedeki fermuarımı şu şekilde iyice bir yerleştiriyorum. Düzgün bir şekilde makinamın ayağının altına hemen, evet, fermuarı dikmeye devam ediyoruz. Bakın iç kısmı şu an fermuarı tersinden dikiyorum. Ve fermuar işlemini de bitirdikten sonra bu şekilde yastığımızın dikim işlemi. Eğer ki tekrar söylüyorum bakın sürfüleyi yapmayı fermuarla da birlikte sürfüleyi de yapabilirsiniz. Aynı şekilde karşı tarafı da hemen dikiyorum. Bakın şu tokaya dikkat edin, belki takılabilir, kaydırabilirsiniz. Diktikten sonra arka kısma da bırakabilirsiniz. Hemen şöyle bu kısmı da karşı kısmı da bu şekilde fermuarımı dikmeye devam ediyorum. Kılıfımı hemen çeviriyorum. Fazla fermuar yerlerimi aldım. Dediğim gibi bir bütün olarak da bu fermuarı dikebilirsiniz. Hemen astarımı çeki tersinden düzüne çeviriyorum. Bakın yastık da aynı şekilde, yastığı da aynı şekilde dikiyorsunuz. Hiçbir farkı yok ama ben yine de dikerken göstereceğim. Şimdi şu fermuar yerlerini, köşeyi göstereyim. Neden bu şekilde yaptığımı. Bakın bir bütün olarak da dikilebilirdi ama ben bu şekilde yaptım. Şimdi ister şurayı şöyle Makinenizde fermuara kadar üstten de dikebilirsiniz. İster şurada bir köşe dikebilirsiniz. İsterseniz bakın fermuarınızı açıp şöyle açıp şöyle karşıya doğru da dikiş atabilirsiniz. Bakın iki üç tane dikiş tarzını göstereceğim. Şöyle bu şekilde de yapabilirsiniz. Karşıya geçeceğim ve tekrar alacağım. Böyle de yapabilirsiniz. Bu hatta yastığın üst kısmında da güzel durabilir. Veya da öbür köşeyi de şöyle göstereyim. İki farklılık olsun. Bakın bunu bu şekilde de dikebilirsiniz. Üst kısmında böyle kalması için veya astar olduğu için şöyle de yapabiliriz. Bakın buradan alıp şöyle dümdüz bir dikişle, bakın kalın olan yerlerde elimle böyle kaldırarak getiriyorum. Siz de makinenizi asla zorlamayın, dişlilerinizi kırarsınız. Bakın elimle kaldırıyorum, kaldırıyorum. Tam böyle gelen yerde tekrar bir geri gitme işlemi yapıyorum. Bu şekilde de şöyle göstereyim. Bu şekilde de astar, yani bu içeride böyle de olabilir. Ama yastıklarınızın üst kısmında bunu da yapabilirsiniz. Veya dediğim gibi bu şekilde bakın iki şekilde bu şekilde de yapabilirsiniz. Şöyle ipimi de alayım. Evet. Bakın bu şekilde de yapabilirsiniz. Veya dediğim gibi üstten düz bir şekilde de yapabilirsiniz. Makinenin başındayım ve size bu şekilde kılıfımın, evet biraz büyük olarak göstereyim. Evet, kılıfımızı bitirdik. Bakın şöyle daha net göstermek için tekrar şu kısımları göstereyim. Bakın burayı bu şekilde diktim ve burayı da bu şekilde diktim. İki farklı astarımızı şu an dikmiş bulunmaktayız ve artık yastığa geçeceğiz. Yastığımızı da aslında aynı şekilde dikeceğim ama bitmiş haliyle de sizlere göstereceğim. Evet, şimdi de yastığımın aynı şekilde bir öncekinde yaptığım gibi ilk önce sürfile işlemini yapıyorum. Aynı ayağı tekrar dışarıda tutuyorum ve aynı astarda yaptığım gibi yastığımı da ilk önce sürfilesini yapıp sonra da dikiş işlemini gerçekleştireceğim. Evet, yastığımın ağız kısmını açık bıraktım ve şimdi de sülfileden dikim işlemine geçiyorum. Bakın ağız kısmını buraya ayarladım. Sülfilesini yaptım.
Bir püf noktası da şöyle söyleyeyim. Eğer dikişe yeni başlıyorsanız ve çok eğri diktiğinizi düşünüyorsanız mutlaka kumaşınızla aynı renk iplik kullanmaya çok özen gösterin ki yaptığınız yanlışlıklar veya eğriliğiniz o dikiş ipliğini aynı renkte olduğu zaman kesinlikle bu hatanız bu dikişinizde, yani ne ister kıyafetinizde isterseniz yastıkta bile olsa o aynı renk olduğu için çok fazla görülmez. Evet, şimdi git gel işlemimizi yapıyorum ve yastığımı da artık dikiyorum. Evet, evlerinize, balkonlarınıza siz de böyle rengarenk güzel kumaşlardan yastık dikebilirsiniz. Nur'un Dikiş Evi olarak kanalımda pratik dikiş öğretiyorum. Benimle bu videoda ilk kez karşılaşan arkadaşım Instagram ve Facebook adresimden de herkese gönülden yardımcı oluyorum. Beni Instagram ve Facebook adresimden de takip ederek takıldığınız yerleri de sorabilirsiniz. Kanalımda adım adım dikiş tariflerimle oturduğunuz yerden evinizde dikiş öğreneceksiniz. Model tariflerim, kalıp çıkarma, kendinize özel kalıp çıkarma, hazır kalıp kullanımları hepsi kanalımda mevcuttur. Kanalımdaki tüm videolara ulaşabilmek için bu videonun altında herhangi başka bir videoda olabilir. Bu videonun altındaki mavi bir amblem var. İçinde Nur'un Dikiş Evi yazıyor. Ona bastığınızda benim sayfam açılıyor. Sayfam açıldığı zaman da yukarıda videolar yazısı var. O videolar yazısına basarak bütün videolarımın sıralandığını görecek ve hepsini izleyebilirsiniz. Astarımızı dikmiştik. Kırlentimizi de aynı şekilde kenarlarını diktim ve fermuarın dikimine başlıyorum. Aynı şekilde astara diktiğim gibi fermuarımı da ters yüzünü, bakın ters yüzü şu anda tersindeyiz. Bakın kırlentin ters tarafı, fermuarın düzü iç kısma bakıyor ve üstten bu şekilde fermuarımı dikiyorum. İşlemini yaptım. Hemen kırlentimi çeviriyorum. Şimdi fermuarımı köşe kısmını bakın düzüne çevirdikten sonra buradaki köşe kısmı isterseniz dikişle, isterseniz makinenizi ince sülfüle ayarında, çünkü fermuarınızın da atmaması için bakın dümdüz şekilde karşıya doğru. Şimdi alıyorum, hemen size göstereceğim. Şöyle kesiyorum iplerimi. Bakın dümdüz karşıya doğru. Aşağıda da bakın Hem Evet, yastığımız bitti. Böyle siz de evinizde kırlentlerinizi balkonlarınıza ve oturma odalarınıza, çocuklarınıza bu şekilde yapabilirsiniz. Bugünkü videomda da size de kırlent yapımının tarifini vermeye çalıştım. Nur'un Dikiş Evi olarak beni takip edin ve abone olmayı unutmayın. Instagram ve Facebook adreslerimden de beni takip edebilirsiniz. Takıldığınız yerleri oradan sorabilirsiniz.